Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan, İnşallah iki bin yirmi beş yılında bitiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bilecik Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen toplu açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yapımı süren Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattını İnşallah iki bin yirmi beş yılında bitiriyoruz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, artık ülkemizin altın talebinin yarısını kendi üretimimizle karşılayabileceğimiz bir seviyeye geliyoruz. Doğalgaz ve petrolde nasıl tarihi adımlar attıysak, altın üretiminde de kısa sürede önemli ilerlemeler sağlayacağız, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu C H P çıkmış bizi taklit ediyor. Yeter söz milletindir Bay Kemal. Bunu biz söyleyeli ne kadar oldu, haberin yok mu değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sanayide doğalgaza yüzde on altı indirim yaptık. Elektrikte de aynı şekilde indirimimizi yaptık. Hep zam zam diyorlar. Zam mı bu? İndirim yapıyoruz, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarından kısa satır başları. Milletimiz tarih boyunca güçlü devletler kurmuş, idaresi altında yaşayan herkesi korumuş, güvende tutmuş, müreffeh kılmıştır. Bu topraklarda Selçuklu'dan Osmanlı'ya, oradan Cumhuriyet'e uzanan her mücadelenin başımızın üzerinde yeri vardır. Kendi öz yurdunda garip hale düşürülmeye çalışıldığında bile milletimiz bu vizyonunu kaybetmemiş, ecdadın hayallerine sahip çıkmıştır. Geliştirdiğimiz son teknoloji ürünü İHA'lara Kızıl Elma adı verirken de bu kavramın işaret ettiği hedefi hayal ediyorduk. Osmanlı Söğüt'te başladığı yolculuğunu önce Bursa, Edirne, İstanbul, Belgrad ve Viyana kapılarına kadar sürdürürken toprak kazanma peşinde değildi. Ayak bastığı her yeri eman yurdu haline getirme gayesi taşıyordu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.